İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. BİM marketlere yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki Cuma'dan itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri sizler için derledik. Züccaciye ve oto araç ürünleri yoğunlukta başlıyoruz arkadaşlar. Fakir'in blender seti bin beş yüz wattlık sekiz yüz lira. Yine Fakir'in çay makinesi var arkadaşlar. Çayvan dört yüz lira. bir litre demliği bir nokta sekiz litre su ısıtıcısı var. Tefal'in şef bıçağı yirmi santimlik yüz elli lira. Santoku bıçağı on iki santimlik yüz yirmi lira arkadaşlar. Lav'ın üçlü boyalı cam meşrubat bardağı var dört yüz beş cc'lik kırk dört elli. Lav'ın altılı Nes çay bardağı var otuz yedi elliden satışta. Benante'nin on iki santimlik kasesi on üç elli. Yine Benante'nin salata ve meyve kasesi yirmi altı santimlik elli iki elli. Benante yirmi üç buçuk santimlik salata kasesi de elli iki elliden satışta. Okyanusom'un üçlü servis seti on lira. Yine Okyanusom servis masası da on lira arkadaşlar. Okyanusom ikili pilav helva kalıbı on lira arkadaşlar. Şef'in onlu kavanoz kapağı on iki elli. Hobby Life'ın dörtlü farklı desenlerde derin saklama kabı kırk liradan satışta olacak. Paşabahçe'nin Invitation kasesi on yedi santimlik yirmi bir elli arkadaşlar. Paşabahçe'den borcamın kapaklı tenceresi iki bin yüz cc'lik altmış lira. bin cc'lik kapaksız kavanoz altı yetmiş beş, dört yüz yirmi beş cc'lik dört yetmiş beş, altı yüz altmış cc'lik de beş yetmiş beşten satışta olacak. Casildo'mun Kapitoneli çok amaçlı yatak örtüsü çift kişilik yüz altmış lira. Tek kişilik yüz kırk lira arkadaşlar. Vakumlu hurç seti kırk yedi elli. North Pacific'in şemsiyesi var. sekiz telli, üç kademeli katlamalı doksan liradan satışta. Zümrüt yeşili dolgulu kırlent kırk çarpı kırk santim boyutlarında otuz iki elli. Otoer'in araç içi inverteri dört yüz lira. Motosiklet disk kilidi var arkadaşlar. iki yüz elli liradan satışta. Solar lastik basınç göstergesi üç yüz seksen lira. Polosmart'ın araç içi mono bluetooth kulaklığı yüz elli lira. Starcom kameralı dikiz aynası üç yüz yirmi lira. Kadran ekran yansıtma yüz kırk lira. Araç içi led ışıklı şarjlı bardak altlığı Polosmart'ın yetmiş liradan satışta olacak. Starcom'un taşlı dekoratif ayna çerçevesi yüz altmış lira. Taşlı telefon tutucu yüz lira. Taşlı araç içi süslü bardak altlığı otuz lira.
R G B şerit led yüz lira arkadaşlar. Polosmart'ın dikiz aynası telefon tutucu altmış liradan satışta olacak. Starcom alüminyum sibop kapağı yirmi beş lira. Kapı çizik koruma bandı yirmi lira. Yağmur kaydırıcı on dört elli. Kapı kenar koruyucu da kırk lira arkadaşlar. elli beş inç Android T V altı bin üç yüz lira. elli inç Android T V beş bin lira. Keysmart'ın çamaşır makinesi var sekiz kilogramlık dört bin liradan satışta. Bulaşık makinesi dört program üç bin altı yüz lira. Tefal'in buhar kazanlı ütüsü iki bin iki yüz liradan satışta. Decolove üç katlı modern ayakkabılık beş yüz lira arkadaşlar. Polosmart'ın powerbank'i var on bin miliamperlik yüz kırk lira. O T G adaptör ikisi bir arada yirmi dört elli arkadaşlar. Polosmart'ın wireless mouse'u yetmiş lira. Linksmart duvar şarjı ve üçü bir arada şarj kablosu doksan lira arkadaşlar. R K S Smart Kick Scooter altı bin liradan satışta olacak. Pilsa'nın Bultaklı Benim İlk Arabam yüz elli lira. Pilsa'nın Playmat Yer Karası yüz lira. Bemi Ahşap Denge Oyunu elli lira. Gümüşgöl Masalları adet fiyatı beş yetmiş beş. Çerçeve puzzle var arkadaşlar yirmi dört parçalık on iki elli. Dünya Şampiyonası futbol oyunu iki adet topla beraber yüz yirmi beş lira. Kitap okuma ışığı kırk liradan satışta olacak. Sudoku kitapları adet fiyatı on iki elli. K P S S Genel Yetenek ve ALES Soru Bankası altmış liradan satışta arkadaşlar. Konuşan Cansu Bebek yüz lira. Eğlenceli bloklar yirmi yedi elli. Leyla oyuncak bebek yetmiş lira. Artikolo ikili makas seti otuz lira. Piccoli Mondi sürtmeli dört çarpı dört offroad araba yüz liradan satışta. Zincir marketlerin indirimli ürünlerini hemen derleyip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.